Okan Buruk'a göre şampiyonu Fenerbahçe ile oynayacakları lig maçı belirleyecek. Galatasaray Teknik Direktörü Süper Kupa maçı öncesi ortak basın toplantısı yapılması çağrısında da bulundu.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Süper Lig'deki şampiyonluk yarışı, Fenerbahçe ile oynayacakları Süper Kupa maçı ve Türk futbolunun son zamanlarda yaşadıklarını açıklık getirdi. Antalya kampında gazetecilerle sohbet eden Buruk'a göre Süper Lig şampiyonluğunu sahaya odaklanıp orada kalan takım kazanacak.
Bazen gülüyoruz, bazen kızıyoruz. Enteresan şeyler de oluyor. Çok iyi bir puan ortalaması yakalanmasına rağmen şampiyonluk durumuna göre iki takımdan biri başarılı, diğeri başarısız kabul edilecek. Bunun adil olup olmadığını tartışabiliriz. Fikstürde kendi sahamızda oynayacağımız son maç Fenerbahçe derbisi. iki puan öndeyiz. Bu avantajı devam ettirmeye çalışacağız.
Teknik adam olarak iki Süper Lig kazanan elli yaşındaki Okan Buruk, Galatasaray'ın başında şampiyon oldukları geçen sezonun bu sezona göre daha zorlu olduğunu vurguladı. Galatasaray'la Fenerbahçe yedi Nisan'da Şanlıurfa'da Süper Kupa'da rakip olacak. Buruk, Türk futbolunda yaşanan gerginliklerin azalması adına bir çağrıda bulundu.
Süper Kupa öncesi iki takımın hocası ve kaptanlarının bir araya gelmesi gerek. Ülke futbolunu geliştirmeye çalışıyorsak önce teknik adam ve futbolcuların birbirine sarılması gerekiyor. Rekabet, birbirini kızdırmak güzel. Bu işin doğası bu. Ancak bu doğallığın dışına çıkılması kavga, kaos ve olayların artmasına neden olur. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Diğer tarafın ne yapmak istediğini veya planladığını bilemem.
Okan Buruk'a Süper Lig'deki hakem kararları ve yabancı hakem tartışmaları da soruldu. Fenerbahçe'nin oynadığı son üç iç saha maçında kritik kararlar verildi diyen Galatasaray Teknik Direktörü, hakemlere özgüven vermemiz gerekiyor düşüncesinde.
İki takım da ligde odaklanıp giderse hem hakemler hem federasyon için iyi olur. Yabancı hakem olursa saygı duyacağız. Bizim için kimin yönettiğinin önemi yok. Bence Türk hakemler devam edecekse onlara özgüven vermemiz gerekiyor. Zaten üç dört senedir Türk futbolundaki kaos devam ediyor. Çok önemli ve değerli hakemler vardı. Görevi bıraktılar. Yerine yenilerin gelmesi zaman alacaktır. Ancak üzerlerindeki baskılar da onların hata yapmasına yol açıyor. Bence önemli olan Türkiye Futbol Federasyonu'nun hakemlere destek vermesi.
Transferlerin en büyük sorumlusu benim ifadesini kullanan Okan Buruk, Icardi'nin arka adale sakatlığının devam ettiğini ve Arjantin'in idare ederek oynayabildiğini söyledi.
Beşiktaş hazırlık maçında VavaCars Fatih Karagümrük'le karşılaştı. Mücadele bir bir sona erdi. Maç Nevzat Demir tesislerinde oynandı. İlk golü yirmi beşinci dakikada Karagümrük Kevin Lasagna ile buldu. Beşiktaş altmış birde Raşit Ghezzal'la eşitliği yakaladı. Mücadele bir bir sona erdi. Siyah beyazlar önceki hazırlık maçında Budućnost'u beş bir yenmişti. Fernando Santos'un ekibi Süper Lig'de dört Nisan'da Rams Başakşehir'e konuk olacak.
Türkiye Futbol Federasyonu Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final ve final maçının tarihlerini açıkladı. Kupa yirmi üç Mayıs'ta sahibini bulacak. Yarı finalin ilk maçında yirmi üç Nisan'da Beşiktaş, Ankaragücü'ne konuk olacak. Diğer eşleşmede Trabzonspor Fatih Karagümrük'ü yirmi dört Nisan'da ağırlayacak. İki maçın da başlama saati yirmi otuz. sekiz dokuz Mayıs tarihlerinde oynanacak rövanş karşılaşmalarının programı ise daha sonra açıklanacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda final yirmi üç Mayıs'ta oynanacak. Anadolu Efes Euroleague'de play-in iddiasını güçlendirmeye devam ediyor. Lacivert Beyazlar Baskonya'yı da yenerek üçte üç yaptı. Anadolu Efes İspanya deplasmanında doksan yedi yetmiş altı kazandı. Lacivert Beyazlar ilk çeyreği otuz iki yirmi iki önde tamamlamasına rağmen devre sonunda fark dört sayıya indi. Üçüncü çeyrekte Ercan Osmani on sayıyla oynadı ve Efes farkı yirmi dört sayıya çıkardı. Oyunun kontrolünü elinde tutan Lacivert Beyazlar maçı doksan yedi yetmiş altı kazandı. Shane Larkin yirmi sekiz sayıyla maçın yıldızıydı. Anadolu Efes bitime iki hafta kala on beş galibiyetle onuncu sırada yer alıyor. Euroleague'de normal sezonu yedi ila onuncu sıra arasında bitirecek takımlar play-in turu oynayacak.